Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Kadir'cim.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Herkes Larabella nerede diye soruyor kardeşim.
Abi o kim ya? Harbiden ya.
Ya bak Larabella kimdir? Hangi takımda oynar? Bunu bilen bir tek kişi var. O da Dilker Yasin. Ama o da bir süredir tatilde. Kendisine bağlanamıyoruz, açık söyleyeyim.
Abi Larabella var ya, her yerden çıkıyor. Vallahi merak ediyorum ya. Abi telefon.
Aa, telefon, pardon benimkisi ötüyor. Alo.
Alo, Kadir sen misin? Ha, aferin.
Oo Büyük Başkan. Benim neredesiniz Büyük Başkan Saint Thunderbolt?
Başkanım neredesiniz ya? Artık dönün.
Ya şimdi ben bak Pascal, ben Brezilya'ya geldim. Ha, buradan futbolcu bakmak için. Ama burada bir tane bile futbolcu kalmamış ya.
Allah Allah. Orada dağ tepe futbolcudur. Brezilya'nın en önemli ihraç kalemlerinden birisi futbolcular ya, nasıl olur?
Akşam pazarda çürükler kalmış ya. Ya onlardan baktım biraz. Bizim sağ kanada ama yok. Yani hepsinin içi geçmiş.
Başkanım Arjantin'e geç.
Arjantin içemiyorum ben.
Yok bira değil başkanım. Onu içme zaten ya. Yani ülke olarak Arjantin'e geç diyoruz.
Ha evet geçeceğim ama şimdi burada olimpiyatlar başlamış. Şimdi ben de bir tane Rus sırıkla atlamacı buldum. Bizim orta sahaya koyacağım.
Başkanım ne alaka?
Şimdi sırıkla atlamacı iyidir bak. Sırıkla çıkar, sol kanatta hızlı hızlı geçer. Orta sahayı takımı havadan oynatacağım bu sene ben. Tam bize göre bu.
Ya başkanım olacak şey var, olmayacak şey var. Bu olacak şey mi ya?
Ne yapayım kardeşim yani, iyi topçuların hepsini almışlar yani. Sırıkla atlamacı, kulplu beygirci falan idare edeceğiz artık bu sene. Fenerbahçe Monaco'ya elenmiş, doğru mu?
Evet bak çoktan, sizin haberiniz yok mu?
Yok, ben o paraya söyledim ama bak takımı bu sene eline oynatma, dikine oynat dedim. Takımı eline oynatıyor, burnunun dikine gidiyor. Oyacağım onu dönünce yani.
Anladım. Başkanım Fener aslında dikine oynuyor ama karşı kaleye gidemiyor ya.
Niye? Çünkü kafaları enine düşünüyor. Ben bunu Ersun'a da söyledim. Dikine oynat takımı dedim, enine oynattı. Enine şişman gösteriyor bizim takım. Bak Galatasaray'da Sabri'yi alacağım ben.
Niye başkanım? O nereden çıktı?
O çocuk kadar dikine oynayan yok ya. Hatta o kadar dikine oynuyor ki topla sağdan çıkıyor yani. Bize öyle topçu lazım. Eyvah eyvah eyvah. Ha, benim Rus bacağı kırdı.
Hanginiz?
Sırıkla atlamacı. Takımda oynatacaktım. Sırık sıyrıldı. Bacağını 3 yerden kırdı.
Aa.
Alo. Ha. Ekmek çiğneyip koyun. Ha. Kırık yere acısını alın. Ha. Ya ben şununla ilgileneyim de size dönerim. Ha. Ha. Bana bakın. Sakın merdivende oturduğunuzu görmeyin bak. Seneye sada sokmam size. Alçak nankör satılmışlar. Bak ha, ekmeği çiğneyip koyun kırık yere. First aid. Ha, I am. Ha, evet.
Tamam başkan.
Hadi hadi Kadir ya.
Ha, evet hadi gidelim Pascal, yeter bu vallahi, ben de daha yarın kaldığımız yerden devam ederiz yarın parka park.
Hadi ya, bu ne ya?
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.